Güzelliğin on par etmez Güzelliğin on par etmez Bu bendeki aşk olmasa Eğlenecek yer burada Gönlümdeki köşk olmasa Eğlenecek yer yer bulamaz Gönlümdeki köşk olmasın Gönlümdeki Kim okurdu kim yazardı? Kim okurdu kim yazardı? Bu düğümü kim çizerdi? Koyuldu dile gezerdi. Fikir başka başka Koy. Dur dile gezerdi fikir başka başka olmasa fikir başka başka. Olması.